Önceki gün oynanan Hekimoğlu Trabzon Kocaeli Spor Playoff yarı final rövanş maçını Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN da Trabzon'da tribünden takip etti.
Kes, kes topu.
iki iki biten müsabakayı tribünde büyük bir heyecanla izleyen Başkan BÜYÜKAKIN, Kocaeli Spor'a final biletini getiren penaltı sonrası işte böyle sevindi. Başkan BÜYÜKAKIN'ın o sevinci sosyal medyada takdir topladı.
Hadi hadi. Vuran! Vuran! Mesut! Vuran! Mesut! Mesut! Aferin koçum, aferin.
Abi elini indir.
Vuran! Vuran! Hadi oğlum vuran! Hadi bakayım, hadi getir bana buraya. Hayır başkan! Hayır başkan! Hayır başkan! Hayır başkan! Hayır başkan! Bravo çocuklar, aferin çocuklar, aferin size lan. Hadi bakayım, vuran hadi. Tebrik ederim oğlum, hadi bakayım. Oldu mu iş, oldu mu?